Karasu, Sakarya'nın Karadeniz kıyısındaki 70 bin nüfuslu ilçesi. Batı Karadeniz'in ünlü plajlarının bulunduğu ilçede 15 yıldır kıyı erozyonu yaşanıyor. Karasu'nun sahil şeridinin bir bölümü her yıl denizin içinde kalıyor.
Bugüne kadar yaklaşık 14 tane yapı, başta Karasu Belediyesi'ne ait olmak üzere, sosyal tesis olmak üzere villa ve yapı 14'e yakın denizin içerisinde kaldı ve bu erozyon devam ediyor.
İlçede 100 metrelik sahil şeridi yıllar içinde 35 metreye kadar düştü. 700 dönümlük tapulu arsanın büyük bölümü denizin içinde kaldı.
Vatandaşın tapulu arazilerini de alıyor, kıyı şeridine de zarar veriyor. Bunun hükümetimizden, devletimizden çaresini arıyoruz.
Akkum ve 32 evler erozyonun yoğun yaşandığı semtlerin başında.
Sakarya Karasu'da meydana gelen kıyı erozyonunda sadece sahildeki yapılar etkilenmiyor. Aynı zamanda kentin altyapı elemanları da kıyı erozyonu nedeniyle ortaya çıkıyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da kıyı şeridinde yaşananları yakından takip ediyor. Uzman ekipler bölgede inceleme yapıyor.
Hızlıca daha sezona girmeden burada tahkimatların bir an önce tamamlanması gerekiyor. Yaklaşık 7-8 tane tahkimatımız var. Onlar tamamlandığımız zaman arkada gördüğümüz gibi yapılanlar kıyı erozyonumuz duracaktır.
Sorunun çözümü için bölgedeki dalga kıran sayısının arttırılması planlanıyor.